Merhaba sevgili hanımlar, Örgühaneme hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yapılışı çok kolay olan bebek, çocuk ve yetişkin örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir örnek hazırladım. Hemen şöyle örneğimize yakından bakalım. Örneğimizin kabartmalı bir dokusu var. Örneğin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örnek 3 ve 3'ün katları artı fazladan 2 ilmekten oluşuyor. Ben size anlatımımı yaparken 15 ilmek artı fazladan 2 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 19 ilmek üzerinden yapacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen başlayalım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Sırada gelen ilmeği düz olarak örüyorum. Bir kere de arka kanattan örerek bir ilmekten 2 ilmek çıkartıyorum. Tekrar 2 tane ters, arkasından gelen ilmeği bir kere düz olarak örüyorum ön kanattan, bir de arka kanattan batarak ikinci kez örüyorum. Tekrar 2 ters, bir ilmekten 2 ilmek çıkartıyorum. Bütün bir sıramız bu şekilde gidiyor. 2 ters, bir ilmekten 2 ilmek çıkar. 2 tane ters, bir ilmekten 2 ilmek çıkarıyorum. Sonda kalan 2 ilmeğimizi de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Örneğimizin arka yüzünde ve ikinci sıramızdayız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bakın burada 2 tane düzümüz var. Önde örmüş olduğumuz terslerimiz. Bunları gördüğümüz gibi düz olarak örüyoruz. 2 düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmekten 2 ilmek çıkarmıştık. Bu 2 ilmeği ters örerek kesiyorum. Tekrar 2 düz, 2 ilmeği ters örerek kesiyorum. 2 düz, 2 ilmeği ters örerek kesiyorum.
Tekrar 2 düz, 2 ilmeği ters örerek kesiyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde örüyoruz. 2 düz, 2 ilmeği ters örerek kesiyorum. Sonda kalan 2 düz ilmeğimiz ve kenar ilmeğim. Örneğimizin 3. sırasında ve ön yüzümüzdeyiz. Bu sıramızda bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Arka yüzümüzde ve 4. sıramızda ise bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arka yüzümüzü de ördükten sonra örneğimizi toplamda 4 sıra örerek bitirmiş olduk. Burada örneği bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters örüyorum. Ve bir ilmekten 2 ilmek çıkartıyorum. Bir ön kanattan örüyorum, bir arka kanattan. Tekrar 2 ters, bir ilmekten 2 ilmek çıkartıyorum. 2 ters, bir ilmekten 2 ilmek çıkartıyorum. Yine 2 tersimiz, bir ilmekten 2 ilmek çıkartıyorum. 2 ters, bir ilmekten 2 ilmek çıkartıyorum. Sonda kalan 2 tersimiz. İkinci sıramızda ve arka yüzümüzde 2 düz örüyorum. Bir ilmekten 2 ilmek çıkartmış olduğumuz bu 2 ilmeği yine ters örerek kesiyorum. 2 düz, 2 ilmeği ters örerek kesiyorum. 2 düz, 2 ilmeği ters örerek kesiyorum. Bu sıramızı da 2 düz ör, 2 ilmeği ters örerek kes şeklinde bitiriyoruz. 2 ilmeği kestim. Sonda kalan 2 düz ve kenar ilmeği. Örneğimizin ön yüzünde ve 3. sıramızda bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Arka yüzümüzde ve 4. sıramızda yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örneğimizi 4 sıra daha örerek ikinci kez tekrar etmiş olduk. Evet sevgili hanımlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.